İşte Çorum'un Sungurlu'da yapılan fişek, barut ve kapsül fabrikasının e, yapımı temel atmasından önce
İmara aykırı, evet.
Gazeteci Ayhan Aykanat, Sungurlu'da yapılması planlanan yatırımların hepsinin Ahmet Ahlatçı'ya ait ve Tufan Köse'nin de buna karşı olduğu yönünde bir algı oluşturulmaya çalışıldığını belirtti.
Çorum'da Tufan Köse, özellikle e, altını çizelim bak, oradaki yatırımların hepsi Ahmet Ahlatçı'ya ait değil. Barut fabrikası e, Ahmet Ahlatçı'nın, fişek fabrikası ve e, kapsül fabrikası Sungurlu Organize Sanayi'de Ahmet Ahlatçı'ya ait değil. Buna rağmen sadece Ahmet Ahlatçı üzerinden e, konu işlenerek işte vay Tufan Köse Ahmet Ahlatçı'nın işte yatırımına karşı çıktı. Biraz daha gittiler, C H P Ahmet Ahlatçı'nın yatırımına karşı çıkıyor ya da yatırım yapmasına karşı çıkıyor şeklinde bir kamuoyunda algı oluştu ve bu şekilde de lanse edilmeye çalışıldı. Çorum'da da böyle yaptılar. Bildiğiniz gibi arkasından
Aykanat geçtiğimiz hafta Çorum'a uğrayan Kılıçdaroğlu'na yine algı için milletvekili Köse hakkında söz söyletilmeye çalışıldığını belirtti.
bir gazeteci Kemal Kılıçdaroğlu'na işte bu yatırıma Cumhuriyet Halk Partisi'nin itiraz ettiğini söyleyerek işte e, bu yatırımı yapan kişinin sadece Ahmet Ahlatçı'ymış gibi Hı. Ahmet Ahlatçı'nın adını vererek işte Ahmet Ahlatçı şöyle büyük bir adam, böyle büyük bir adam, şöyle büyük bir falan filan falan filan diyerek Kılıçdaroğlu'na bir e, tanıtım yaptılar ya da bir briefing verdiler diyelim. Kılıçdaroğlu bunun arkasından işte Ahmet Ahlatçı'nın ne kadar büyük yatırımcı olduğunu, işte dünyadaki sayılı altın rafinerinin biri olduğunu falan filan söyledi. Evet. Sonra da bunu haber yaptılar. Kılıçdaroğlu Ahlatçı, Ahlatçı'yı övdü falan tarzında.
Yapılan yatırımların hepsinin Ahlatçı'ya ait olmadığını anlatan Aykanat, bir süre sonra İl Başkanı Mehmet Tahtasız'ın da bir açıklama yaparak yatırıma önem verdiklerini açıklayıp olayı milletvekili Tufan Köse ve Özgür Özel'in üzerine bırakarak yatırımcıyı övme yönüne gittiğini kaydetti.
Arkasından il başkanı bir açıklama yaptı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. O da e, yatırımlara karşı olmadıklarını, işte yatırımcıya ne kadar değer verdiklerini, önem verdiklerini falan filan anlatarak e, olayı biraz Tufan Köse'nin üzerine bırakarak, biraz Özgür Özel'in üzerine bırakarak aslında siz onların ne dediğine bakmayın anlamında e, anlamına gelecek bir tarzda Çorum'daki bu yatırımcı falan filan övme yarışına girdiler.